Merhaba çocuklar. Ders kitaplarınız ve kalemleriniz hazırsa bugünkü dersimize başlayalım. İlk dersimiz hayat bilgisi. Kitabımızın 66. sayfasında kalmıştık. Bugün işleyeceğimiz konu evimizin adresini bilirim. Evet, bugün sizlerle okuyacağımız açıklamaları ve hikayeyi birlikte okuyalım takip ederek. Sorulara cevap verirken de videoyu durdurup cevap verebilirsiniz. Hazırsanız başlıyorum. Evinizin adresini biliyor musunuz? Aile büyüklerinizden birinin telefon numarasını söyleyebilir misiniz? Hafta sonu babamla birlikte alışverişe gitmiştik. Eve dönmek için otobüs durağına geldiğimizde bir çocuğun etrafında toplanan kalabalığı fark ettik. Çocuk ağlıyor. Etrafında toplananlar da onunla konuşmaya çalışıyorlardı. Benden daha küçük olan bu çocuk durmaksızın ağlıyordu. Anlaşılan kaybolmuştu. Etrafında toplananlar çocuğa adresini sordular. Adresini söylersen seni evine götürebiliriz dediler. Küçük çocuk söylenenleri duymazlıktan geldi. Ağlamaya devam etti. Çocukla ben bile konuşmaya çalıştım. Ne beni dinledi ne de ağlamaya ara verdi. Çok geçmeden bir polis aracı bulduğumuz durağa geldi. Araçtan inen polis neler olduğunu sordu. Tam bu anda çocuğun ağlaması birden durdu. Anne ve babasını görmüş kadar sevindi. Polis amca küçük çocuğun başını okşadı. Diğerleri gibi ona nerede oturduğunu sordu. Çocuk, adresimi söyleyemiyorum ama cebimdeki kağıtta yazılı dedi. 67. sayfadan devam ediyoruz. Çocuğun bu sözleri etrafında toplananları şaşırttı. Kalabalığın arasından bir genç, adresini defalarca sorduk, bize söylemedi. Adresini bilsek biz de onu evine götürebilirdik dedi. Çocuk kendinden emin bir tavırla gence yanıt verdi. Adres bilgilerimi tanımadığım kişilerle paylaşmam ben. Çocuğun bu sözleri hepimizi gülümsetti. Aferin sana. Çocuk haklı diyenler oldu. Polis amca haydi seni evine götürelim dediğinde kalabalık da dağıldı. Bu olayı öğretmenime ve arkadaşlarıma anlatacağım. Ev adresimizi ve senin telefon numaranı sözlü olarak ifade etmeyi de öğreneceğim. Evet, hikayemizi okuduk. 68. sayfadan devam edelim. Artık büyüdünüz. Evinizin adresini sözlü veya yazılı olarak eksiksiz ifade edebilirsiniz. Anne veya babanızın telefon numaralarını da söyleyip yazabilmelisiniz. Evet çocuklar, bugünkü konumuzu kısa bir özetini yaparsak, hepimiz evimizin adresini ve aile büyüklerimizin telefon numarasını bilmemiz gerekir. Çünkü acil bir durum yaşadığımızda ya da zor bir zamanda kaldığımızda bu bilgilerimizi güvenlik görevlileriyle paylaşıp ailemize haber verebiliriz. Fakat unutmayın, bu bilgilerimizi sadece Güvenlik görevlileriyle paylaşmalıyız. Güvendiğimiz kişilerle paylaşmalıyız. Tanımadığımız kişilerle bilgilerimizi paylaşmamamız gerekir. Kitabımıza devam edelim. Adres bilgilerinizde mahalle, cadde ve sokak adı, bina ve daire numarası bulunmalıdır. Yaşadığınız yerin bulunduğu ilçenin ve ilin adı da adres bilgilerinizdendir. Eda'nın yazdığı aşağıdaki adresi inceleyiniz. Adreslerde bulunması gereken bilgileri söyleyiniz. Evet, burada bir etkinliğimiz var. Eda'nın adresini birlikte inceleyelim ve bulunması gereken bilgileri beraber söyleyelim. Evet, Eda'nın adresini bir kere sizlerle okuyalım. Huzur Mahallesi, Sevgi Caddesi, Barış Sokağı, numara 16'ya 4, Çankaya, Ankara. Evet çocuklar, adreste bulunması gereken bilgilerden bir tanesi mahalle. Önce mahalleye yazmamız gerekir. Daha sonra cadde bilgisi yazılır. Caddeden sonra sokak yazılır. Yani büyükten küçüğe doğru yazıyoruz çocuklar. Önce mahalle daha büyüktür. Mahallenin daha küçüğü cadde ve caddeden sonra sokak. Daha sonra numara bölümünün ise apartmanımızın bina numarası ve oturduğumuz evin kapı numarası yazılmalı. Yani 16 binanın numarasıymış. 4 de oturduğu evin kapı numarasıymış. Çankaya, Ankara. Çankaya önce ilçe ismi, Ankara ise ilin ismi. Önce ilçenin ismi yazılır, daha sonra da ilin ismi yazılır. Bizim burada ise önce Marmaris, daha sonra Muğla yazmamız gerekir. Evet çocuklar, etkinliğimizi okuyalım. Siz de noktalı yerlere ev adresinize ait bilgileri eksiksiz olarak yazınız. Bu bilgileri sözlü olarak arkadaşlarınızla paylaşınız. Evet, noktalı yere ev adresinizi yazmanız istenmiş. Şimdi videoyu durdurup ev adresinizi yazabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Bitirdiyseniz devam ediyorum. Aşağıya anne ve babanızın telefon numaralarını yazınız. Yazdığınız telefon numaralarını sözlü olarak ifade ediniz. Evet, buraya annenizin ve babanızın telefon numaraları yazmanız istenmiş. Ve daha sonra yazdığınız numaraları eğer ezbere bilmiyorsanız ezberlemeye çalışın. Evet, etkinliğimizi yapmak için şimdi videoyu durdurabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Numaralarımızı yazdıysanız devam ediyorum. Evet çocuklar, bugünkü hayat bilgisi dersimiz bu kadar. Şimdi sıradaki ders için hazırlık yapabilirsiniz. Sıradaki dersimiz dil bilgisi. Evet çocuklar, bugün sizlerle dil bilgisi dersi yapacağız. Bugün Türkçe kitaplarımızı kullanmayacağız. Onların yerine Türkçe defterlerimizi kullanacağız. Şimdi 5 dakika mola verebilirsiniz. Daha sonra defterlerimizi hazırladığımızda tekrar başlayabilirsiniz.
Bugün Türkçe dersimizde dil bilgisi yapıyoruz. Dil bilgisi dersimizi yaparken sadece Türkçe defterlerimizi kullanıyorduk. Türkçe defterleriniz hazırsa başlayalım. Bugünkü konumuz sözcüklerin anlamını değiştiren ekler. Evet çocuklar, bugün sizlerle yeni bir konu işleyeceğiz. Bu konuyu daha önce sizlerle yapmamıştık. Bu konuda çocuklar, bazı ekler kelimelerin sonuna geldiğinde ortaya yeni kelimeler çıkar. Yani kelimenin anlamı değişir. Evet, konumuzu incelemeden önce defterimize önce bir başlık atalım. Kırmızı kalemimizle sözcüklerin anlamını değiştiren ekler diye bir başlık yazalım. Yazdıysanız devam ediyorum. Bazı ekler kelimelerin anlamını değiştirdiğini söylemiştim size. O ekler hangileriymiş? Beraber okuyalım. C, cu, cü, li, lu, lü, lik, luk, lük, siz, sus, süs ekleri sözcüklerin anlamını değiştirir. Evet, bu ekler uygun olarak bazı kelimelerin sonuna geliyor ve geldiğinde kelimenin anlamı değişmiş oluyor. Bakalım örneklerimizi inceleyerek konuyu daha iyi anlayalım. Kalem. Kalem kelimesinin sonuna lik ekini getiriyoruz. Kalemlik oldu. Anlamı değişti tabii ki de. Çünkü kalem bir yazı aracı, kalemlik ise kalemlerin konulduğu çanta anlamına geliyor. Evet, gördüğünüz gibi kalem kelimesinin sonuna lik ekini getirdiğimizde ortaya yeni anlamlı bir kelime çıktı. Kalemlik. Şeker. Şeker kelimesinin sonuna bu sefer C ekini getiriyoruz uygun olarak. Şeker, şekerci. Hatırlayalım, şeker yediğimiz tatlı bir yiyecek. Şekerci ise şeker satan kişidir. Şeker satan kişilere şekerci denir. Gördüğünüz gibi şekerin sonuna C eki gelerek yeni anlamlı bir kelime ortaya çıktı. Şekerci. İşte bunlar sözcüklerin anlamını değiştiren eklerdir çocuklar. İsterseniz defterinize bu ekleri unutmamak için yazabilirsiniz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Aşağıdaki kelimelere yukarıdaki eklerden uygun olanları getirip yeni kelimeler oluşturalım. Türkçe defterimize yazalım. Evet. Başlamadan önce kırmızı kalemimizle birinci diye yazalım. Evet, birinci ve ikinci soruyu beraber yapalım. Diğerleri sizin olsun. Salça. Salça kelimesinin sonuna buradaki eklerden bir tanesini istediğiniz gibi uygun olanı getirmeliyiz. Ama uygun olana dikkat edin çocuklar. Çünkü mesela salçanın sonuna C getiremeyiz. Çünkü okuduğumuzda salça C olur mesela. O yüzden anlamsız bir kelime ortaya çıkar. Uygun olarak getirmemiz gerek. Salçanın sonuna ne getirebiliriz mesela? L ekini getirebilirim. Evet, burada yazmıyor ama uygun olarak biz li getiremeyiz. Salça li ya da salçalu diyemeyeceğimiz için uygun olarak salçalı diyebiliriz. O halde buraya ben yeni ek olarak salçalı Ça ve getirdiğimiz eki dikkat çekmesi için onu kırmızıyla yazalım. Salçalı. Evet, lı ekini getirdiğimizde kelimemizin anlamı değişti. Salça yenilen bir yemek. Salçalı ise içerisinde salça olduğu anlamına gelen bir kelime oldu. Salçalı yemek ya da salçalı yumurta gibi. İkinci sorumuzu yine beraber yapalım. Önce defterimizi ikinci yazalım. Daha sonra fidan yazalım. Evet, fidan kelimesinin sonuna bir tane yukarıdaki eklerden getireceğiz ve ortaya yeni bir kelime çıkaracağız. Fidan kelimesinin sonuna hangi eki getirirsek yeni bir şey olabilir mesela? Mesela fidancı ya da fidancu gibi bir kelime getirdiğimizde anlamlı olmaz. Mesela fidanlığın sonuna fidanlık getirebiliriz. Yine lik, fidanlik ya da fidanluk diyemeyeceğimiz için biz onu uygun bir şekilde fidanlık olarak değiştirip yazabiliriz. Yeni kelimemiz o zaman fidanlık. Yine yazarken fidan yazdıktan sonra eklediğim eki dikkat çekmesi için onu kırmızıyla yazıyorum. Fidanlık. Fidan ağacın küçüğüne deriz. Fidanlık ise fidanların dikildiği alana denir. Anlamı değişti. Evet çocuklar. 3. 4. 5. ve 6. kelimeler de sizin olsun. Simit sonuna ek getirerek yeni bir anlamlı hale getirip onu yazıyoruz. Diş, kitap ve akıl. Şimdi videoyu durdurup bu etkinliğimizi tamamlayabilirsiniz. Bitirdiğinizde devam edelim. Evet, çalışmamızı bitirdiyseniz bugünlük dil bilgisi dersimiz bu kadar çocuklar. Şimdi sıradaki ders için hazırlık yapabilirsiniz. Evet çocuklar, sıradaki dersimiz matematik. Başlamadan önce 5 dakika dinleme yapabilirsin. Hazır olduğunda kitabımızı hazırlayıp videoyu devam ettirebilirsiniz. Matematik kitabımızın 52. sayfasında kalmıştık. Bugün sizlerle çocuklar sıra sizde bölümünü yapacağız. Evet, sizlerle doğal sayılar bölümünü tamamladık. Şimdi öğrendiklerimizle ilgili değerlendirme sorularını yapacağız. Yapmaya başlamadan önce sorularımızı önce birlikte okuyalım ve anlayalım. Daha sonra tek başına yapabilirsiniz. Birinci sorumuzu inceleyelim. Verilen sayıların onluk ve birlik sayılarını yazınız. Evet, burada çocuklar daha önce yaptığımız gibi sayıları onluk ve birliklerine ayırmamız istenmiş. 36, 51, 20, 79 sayılarını onluk ve birliklerine ayrılmış şekillerini karşısındaki boş yerlere yazmanız isteniyor. İkinci sorumuza bakalım. İki deste kalem ile bir düzine kalemin toplamı kaç kalemdir? Bulunuz. Evet, burada bir problem sorulmuş bize. Ama problemimizi yapabilmemiz için önce bizim deste ve düzine kavramlarını hatırlamamız gerekir.
Bir destede kaç tane nesne olduğunu daha önce sizlerle konuşmuştuk. Beraber hatırlayalım. Bir destede kaç tane nesne bulunurdu? 10 tane. 10 tane nesnenin bir araya gelmesi desteği oluşturur. Düzinede ise 12 tane nesnenin bir araya gelmesiyle oluşurdu. Yani deste 10 sayısını ifade eder. Düzine 12 sayısını ifade eder. Bu bilgiyi hatırlayarak problemimizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii hangi işlemi yapacağımızı önceden karar vermeniz gerek. Üçüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki nesne gruplarının sayılarını tahmin ediniz. Tahmininizi sayarak kontrol ediniz. Evet, sizlerle burada tahmin önce yapmanız istenmiş. Arıların sayısını önce bakarak tahmin etmeniz isteniyor. Tahmininizi yaptıktan sonra da sayıp tahmininizi ne kadar yakın yaptığınızı kontrol etmeniz istenmiş. Aynı şekilde kalemleri de tahmin edip daha sonra sayıp kontrol etmeniz istenmiş. Sayfa 53'te dördüncü sorumuza bakalım. Aşağıdaki sayıları oluşturan rakamların basamak değerlerini ve sayıların okunuşlarını yazınız. Evet, basamak değeri ve basamak adlarını sizlerle işlemiştik, hatırlıyorsunuz. Eğer unuttuysanız kitabımızın ilgili yerini bulup bir daha o konuya göz atabilirsiniz. Sayımız 95'miş. 95 sayısının basamak değerlerini ayırmanız gerekiyor. Dikkat edin, değeri diyor. Basamak değeri neydi hatırlayalım ve basamak adlarını hatırlayalım. Birliklerin olduğu basamak birler basamağı, onlukların olduğu basamak onlar basamağıydı. Ve basamak değerleri birler basamağı birliklerin olduğu yer olduğu için birer birer sayıyorduk. Onlar basamağı onlukların olduğu yer olduğu için onar onar sayıyorduk. Yani 5'i birer birer sayarak basamak değerini ve 9'u onar onar sayarak onlar basamağının basamak değerini bulmuş oluruz. Daha sonra bu sayının yazı olarak okunuşunu yazmanız istenmiş. Aynı şekilde 73 sayısını da oluşturmanız istenmiş. Evet. Bu soruyu kendiniz yapabilirsiniz. 5. soru. Aşağıdaki ritmik saymalarda noktalı yerlere uygun sayıları yazınız. Evet, ritmik saymalarla ilgili bir çalışmamız var burada. Ritmik saymasını yapabilmemiz için önce kaçar kaçar sayıldığını bulmamız gerekir. Yani 8'den 12'ye kaç tane sayımız artmış, önce onu tespit edip daha sonra o şekilde artırarak ritmik saymamızı tamamlayabilirsiniz. Aynı şekilde 95'ten 90'a. Dikkat edin, bu sefer sayımız 95'ten 90'a doğru azalmış. Yani bu sefer kaç tane azaldığını tespit edip hep aynı şekilde azaltarak geriye doğru ritmik saymayı yapabilirsiniz. 6. sorumuza bakalım. 32, 13, 27 ve 43 sayılarının küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, dikkat edin. Biz bu sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamamız gerekiyormuş. İki basamaklı sayıları sıralarken biz önce nereye bakıyorduk?
Onlar basamağına bakıyorduk. Onluklara bakıyorduk. Yani önce onluklara büyüklüğüne göre küçüklüğüne bakıyorduk. Eğer onluklar aynıysa birlikleri kontrol ediyorduk. Evet, bu bilgilerimizi dikkate alarak şimdi sayılarımızı küçükten büyüğe doğru sıralayabilirsiniz. Ama dikkat edin. A, B, C seçeneklerinden sadece bir tanesi doğru. İki tanesi yanlış sıralanmış. Yedinci sorumuza bakalım. Yukarıdaki sayılardan hangilerinin en yakın onluğu 20'dir? Aşağıdaki bölüme yazınız. Evet, sizlerle en yakın onluğa yuvarlama çalışmalarını dün yapmıştık. Onluğa yuvarlama işlemlerini nasıl yapıyorduk? Önce kısaca bir hatırlayalım. Onluğa yuvarlama yaparken biz birler basamağına bakıyorduk. Yani birliklerin olduğu yere bakıyorduk. Birliklerin olduğu yerdeki sayılar eğer 1, 2, 3 ve 4 ise bir önceki onluğa yuvarlıyorduk. Eğer 5, 6, 7, 8 ve 9 ise bir sonraki onluğa yuvarlıyorduk. Peki sayıların önceki ve sonraki onlukları nasıl belirliyorduk? Onar onar sayarak. Onar onar saydığımızda sayı hangi sayıların arasındaysa biz ona göre belirleyebiliyorduk. Mesela 11 sayısına bakalım. 11 sayısını bir kere beraber yapalım, hatırlayalım. 11 sayısı hangi onlukların arasında olduğunu bulalım. Onar onar sayarken 10, 20, 30 diye saydığımda 11 sayısı nerede yer alır? 10 ve 20 sayılarının arasında yer alır. Yani 11 sayısının önceki onluğu 10, sonraki onluğu ise 20'dir. Peki burada yuvarlama yaparken birler basamağına bakıyorum. Birler basamağında bir sayısı var. Bir sayısı önceki onluğa yuvarlamamız gerektiğini gösteriyor bize. O zaman 11 sayısını biz 10'a yuvarlayabiliriz. Evet, bu bilgilerimizi hatırladık. Şimdi buna göre sorumuzu yapabilirsiniz. Buradaki sayılardan hangisi en yakın onluğa 20'dir olan sayıları bulup noktalı yere yazmanız istenmiş. Evet çocuklar, bugünlük matematik dersimiz bu kadar. Bugün değerlendirme sorularını yapıyoruz. Şimdi videomuzu durdurup çalışmamızı yapabilirsiniz. Yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Yeni bir derste görüşmek üzere. İyi günler.